Beş yüz, üç yüz, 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 beş yüz.
Hmm, hadi bakalım.
Ben Meilin Lee. İstediğimi giyerim, istediğimi söylerim. yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün. <laughs> Biliyorum, çok fazla. Ama kaybedecek vaktim yok. Je me fromage. Sürekli koşturuyorum, anladın mı? Ortam. Bu hayatımın en iyi yılı olacak ve hiçbir şey yoluma çıkamaz. Aynen.
Ters Yüzü ve
Ee...
İnanılmaz Aileyi size getiren stüdyodan.
Mey Mey, kahvaltı hazır.
Hmm, geliyorum.
It's gonna be me. Her şey yolunda mı?
Ee, İğrenç bir canavar oldum. <laughs> Halime bak. Yaklaşma.
Erken olmadı mı?
Ne dedin sen?
Atalarımızın kızıl pandalarla mistik bir bağlantısı var.
Ne, şaka mı bu?
Küçük gariplik bizim ailede genetik.
Bu yıl.
Çok şekersin.
Süper. Hep kuyruk istemiştim.
Ucube oldu.
Seni seviyoruz May.
Cansın. Wow.
Sen sensin. Her güçlü duygu Pandayı ortaya çıkarır.
evet. Ebi vur bana. Aa.
Vahşi yanını.
Bunun tehlikesini biliyor musun? Çılgınlığa sürükleneceksin ve her yerin panda olacak.
Ortaya çıkar.
Yok artık bu da ne? Hayatım boyunca mükemmel küçük meymey oldum. Belki de yeni halimi severim.
Onun kuzusu.
Disney Pixar'dan.
Benim adım Ip. Kes şunu.
Sustur şunu.
Biz dünyanın ilk ailesiyiz. Kurutlar.
Yine şahane bir sabah.
Babam hep der ki sürü bir arada kalır.
İşte benim kızım.
Emniyet kemeri modu.
Şimdi yuva diyebileceğimiz bir yer arıyoruz.
Bu da nesi böyle ya?
Bu dünyanın sonu.
Eh, benden bu kadar. Hadi göster kendini Bodur.
Vay.
Bu yiyeceklerin bu kadar mükemmel bir şekilde büyümesi ne kadar... Dahiyane.
Bu yıl
Mağara insanlarının nesli yıllar önce tükenmemiş miydi?
Biz mutlu. Tanıştığımıza çok.
Sağ ol.
Oh. Biz üstün soylarız.
Üstün soy mu?
Üstün derken vurgulu.
Burası sizin eviniz mi?
Biraz büyük değil mi?
Merhaba kız.
Başka bir genç kız mı?
Evet.
Bir kız. Arkadaş! Daha önce hiç kız arkadaşım olmamıştı.
Benim de benim de.
Ne yapacağız?
Birbirimize nasıl sesleneceğiz?
Sesimize ne oluyor?
Mağara insanlarının modern dünyaya ait olduğunu sanmıyorum.
Senin derdin ne koca adam?
Burası herkesi değiştiriyor.
Kay?
Tankın pencere süresine de bir sınır getirmeliyiz.
Şimdi olmaz Douglas, kuşlar başladı.
Benim zamanımda kuşları seyretmezdik. Onlarla kapışırdık.
Bırak da hayatımı yaşayayım.
Oo, bu nedir?
Yöresi işte.
Her iz bir macera.
Babamın bundan haberi bile yok.
Vay, fıstık parmağı.
Duvarın dışına çıkman yasak mı?
Evet.
Bu çiftlikte senin mağaran gibi. Sen de benim gibisin. Şu duvarı görüyor musun?
Evet.
O duvarı aşalım mı?
Evet. Hayır.
Dönene kadar kimsenin ruhu duymaz.
Sen Şafak'ı gezmeye mi götürdün? Üstün soylar bu duvarı boşuna yaptırmadı. Bu hoşuma gitmedi.
Taş devrinde
Bundan ancak sürü bir arada kalırsa kurtulabiliriz.
Bu çok tehlikeli bir dünya. Ben de ailem için endişe ediyorum.
Bir macera.
Ha, nedir o?
Koruma çemberi.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Hey millet, ne bulduğumu tahmin bile...
Affet tatlım. Seni bizi öldürmeye çalışan bir yırtıcı sandık.
Etkili bir koruma çemberi için asla özür dilemeyin.
Kurutlar iki yeni bir çağ.
Dur bir dakika. Tembel hayvan aksesuarım mı var? Benim de tembel hayvan aksesuarım var. Bu Saran.
Bu da Candan. Oo la la.
Yakında sinemalar.
Ee, okulda ilk günün nasıl geçti?
Ya iyiydi herhalde. Ne bileyim.
Hiçbirine bakıp aklından neler geçiyor diye merak ettiniz mi?
Siz de bunu fark ettiniz mi?
Hı, fark ettim.
Bir sorun var.
Neler olduğunu öğreneceğiz. Ama destek gerekiyor. Kocasına sinyal verin.
<laughs>
Uh-oh, bize bakıyor. Ne diyordun?
Ne? A, a, affedersiniz, dalmışız efendim.
Çöpü mü atmadı? Ee, klozet kapağı açık mı? Ne? Ne var be kadın? Ne?
Yeniden sinyal verin.
Aha, ee, Riley, okul nasıldı?
Aa, inanamıyorum. Bunun için mi taş gibi helikopter pilotundan vazgeçtik?
Okul harikaydı, tamam mı?
O da neydi? Hani kayıtsız davranacaktık?
Riley, her şey yolunda mı?
Ah.
Efendim bize gözlerini devirdi.
Pekala, gövde gösterisi yapın. Geri adım atmak istemiyorum.
Eyvah! Peki ne yapacağız şimdi?
Riley, bu tavrını hiç beğenmedim.
Oh, şimdi sana tavrı gösteririm.
Hayır, hayır, hayır. Nefes al.
Sizin derdiniz ne? Beni rahat bıraksanıza.
Efendim aşırı küstahlık tespit edildi.
Dik başlılık ikinci seviye.
Dik başlılık iki.
Bu saygısız tavır nereden çıktı hiç bilmiyorum.
Beni mi istiyorsun babalık?
Öyle mi? Şey, ben...
Hamleyi hazırlayın.
Güvenlik konumu anahtarları. Emrinizle başlatmaya hazırız efendim.
Susun artık.
Ateş!
Yeter! Hemen odana.
Geri adım atmadık. İşte bu iş böyle yapılır.
Tebrikler beyler. Tam bir felaket olabilirdi.
Tam bir felaketti.
Yukarı Bak Oyuncak Hikayesi üç Kayıp Balık Nemo'nun yaratıcılarından.
Gel, uç benimle uzaklara.
Ay.
Ters Yüz. Büyük bir duygu filmi. Yakında sinema.